Çok merak ediyorum da. Çok merak ediyorum gerçekten kedi maması nasıl. Büyük ihtimalle çok kötü ya. Bozuk mısır gevreği gibi. Of ya dene ya, şu an çok gaza geldim. Gidip içeriden alıp bir tane deneyeceğim ama yapmamam gerekiyor büyük büyük ihtimalle. Hani bir hayır ya. Çok eğlenceli değil mi? Gerçekten premium entertainment. Öf. Sana değil bana bu sefer. <laughs> Sana değil ki kendine koyacağım diye geldi salak. Sağlıklı mı değil mi internetten bakmam lazım. Sus kedi, ben yiyeceğim. Bunu ben yiyeceğim, sus. Bir avuç mu yiyeyim? Gerçekten. Doymak için yemiyorum ki chat. <laughs> Ya oğlum al sen bunu, al bunu sen ye. Al. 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 Bir tane daha almam lazım. Çok istedi, ona nasip oldu. Abi bazıları güzel olmuyor. Ağzıma kesinlikle 3-4 tane atmayacağım. Bir avuç kesinlikle. Hazır mısınız chat? Susar mısın, ben yiyeceğim. Hayır. <laughs> Bonnie. Bir dakika. Bir dakika. Bonnie her şeyi bozdu da. Bir dur.
Mert 414120 diyor ki bir tane daha ya.
Kötü değil. Hani böyle kusmam yani ama beğendim aslında. <laughs> Nasıl biliyor musun? Nasıl neye benziyor şimdi onu bir şeye benziyor çünkü. Yok kusup gelmedim bu arada.
Abi 80 TL yağ masajına zam gelmiş 100 olmuş yağ mikser.
Gerçekten yedim. Ama böyle ağzımda tadı kalınca tatsız oldu. Ağzımda kalınca bir tatsız oldu. Aynen şeye benziyor. Soslu krakere benziyor. Böyle nasıl biliyor musun? Balık kraker düşün. Balık krakerin o tuzluluğu var ya, o böyle. Yok, Nesquik gibi değildi bence. Balık krakerin aynen çerez gibi böyle çok tuzlu balık kraker ve hiç sıvı değil. Bayağı kuru. Islak mama yesem gerçekten kusarım. Islak.